Yılan. Bana ettiği laflara bak. Ahmet'ime de kim bilir neler dedi. Neler dedi de çileden çıkarttı yavrumu. Yoksa benim yavrum kimseciklere öyle durduğu yere saldırmazdı ki. Ah Ahmet'im, Ahmet'im, annem. Sen neye evlendiğin gün vardın onun yanına. Sen neye gittin o kırk ayağın karşısına? Ben acık havalıyım.
Maşallah. Bir de gelmiş sana kan parası aldınız, oh rahat ettiniz, sustunuz diyor.
Kan parasını aldınız, bitti o iş. Daha ne salıyorsunuz çocuğu üstünüze?
Ne çocuğu lan? Ne diyorsun Cemal?
Aha da bu çocuk. Almış eline şuncacık çakıyı gelmiş evi basmış. Neymiş kardeşimi öldürecekmiş bak.
Tövbe haberim yoktu.
Bahçede yakaladım ya. Hayır varsa bir derdiniz çıksın kocan söylesin.
Babam evde yok.
Ya olsa ne diyebilir ki ne? Ya kan parasını aldınız. Aramızda husumet musumet kalmadı. Haksız mıyım Hasibe teyze?
Teyze deme lan. Lan siz benim aslanlar gibi oğlumu kara toprağa koydunuz ya. Verdiğiniz 3 kuruşu başımıza mı kalkıyor?
Öyle yaptık, yalan değil. Parayı aldık. Sustuk. Hiçbir şeye sesimizi çıkarmadık. Ne büyük hataymış, ne büyük hataymış.
Anne nereye?
Ben bir yere gideceğim Mavi. Durdurma beni.
Tamam. Tamam. Ben de gideceğim o zaman.
Allah'ım yardım et. Abi. Abi iyi misin?
İsmet, ilacımı ver.
Abi uzan şöyle gel. Gel. Gel tamam. Sen uzan şöyle. Uzan dinlen hadi. Uzan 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 uzan. Uzat ayaklarını. Tamam abi tamam. Geç şöyle. Abi iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Niye söylemedin bize abi?
Neyi?
Abim ben biliyorum ya. Ben senin hastalığını öğrendim.
İsmet, bak.
Dur Allah aşkına kalkma, kalkma dinlen sen. Kimseye bir şey demedim merak etme. Sana sormadan da demem zaten.
Sağ ol.
Ah abim benim ya. Ali abim benim.